Evet, İstanbul'dayız. EMITT Fuarı'ndayız. yirmi beşinci Uluslararası Turizm Fuarı. Şehrimizi burada temsil ediyoruz. Tabii bizim bir hayalimiz var. Bu hayalimizi şehir merkezimizde adım adım geliştiriyoruz. Şehrimizi, çok merkezli olan şehrimizi turizmin de merkezi haline tekrar dönüştürmek adına çok önemli stratejik hamleler yapıyoruz. Tarihi kültür yolundan tutun, tarihi kent meydanından tutun, Saat Kulesi civarındaki cephe sağlıklaştırmalarından tutun, Çoruminia'dan tutun, Bedesten projemizden tutun. Bunların tamamını topladığımız zaman daha yapacağımız da çok şey var. Kaledeki yaptığımız çalışmaları da bunun içine kattığımız zaman, konakların restorasyonunu bu işin içine kattığımız zaman, şu an e, tarihinde olmadığı gibi e, belediyemiz olarak Şapinova'daki kazılara destek verdiğimizi düşündüğümüz zaman Çorum Belediyesi olarak hakikaten bizim bir hayalimiz var. O da şu: turist otobüslerinin Saat Kulesi'nin dibine çekilmesi, o yaptığımız tarihi kültür yolundan yürümesi, tarihi kent meydanında gezmesi ve esnafımıza ciddi manada Çorum'un sanayisine, ticaretine, ekonomisine katkı sağlaması bizim önemli stratejik hedef ve hayallerimizden bir tanesi. Bu anlamda da şu anda şehrimizde çok önemli adımlar atıyoruz. Bunu bilerek, isteyerek atıyoruz ve stratejik hamleler olarak atıyoruz. Bunun diğer ayağı da tanıtım. Şehrimizde özellikle bu tür önemli etkinliklerde, önemli fuarlarda şehrimizin tanıtımı adına yer almak istiyoruz. EMITT de hemen hemen Türkiye'de çok önemli, belki de en önemli fuarlardan bir tanesi turizm e, ve tanıtım anlamında. Biz de yirmi beşincisi düzenlenen bu e, etkinlikte, bu fuarda e, yerimizi aldık ve çok güzel şekilde hem hazırladığımız videolarla hem yayınlarımızla, e, Kültür Müdürlüğümüzün de katkılarıyla e, gerçekten e, uluslararası olan bu fuarda şehrimizi en güzel tanıtmanın e, arzusu ve iştiyakı içerisindeyiz. Biz de buraya geldik. E, buraya ne kadar değer verdiğimizi göstermek adına EMITT Fuarı'na bizzat geldik ve burada bu tanıtıma, bu kültürel etkinliğe biz de bizzat katılacağız. Ve birazdan da inşallah resmi açılışı Kültür Bakanlığımızla beraber, resmi açılışını protokolle beraber saat on bir gibi inşallah yapmış olacağız. Burada geçerken koridorlarda leblebimizin mis gibi kokusu e, burayı sar-, sarıyor ve saracak. İnşallah ikramlarımızı da e, yapacağız bütün e, bu ziyaretçilerimize ve süreç içerisinde de şehrimizin tanıtımı noktasında e, burayı nasıl etkin kullanacaksak EMITT'i ulusal ve uluslararası tüm arenalarda da şehrimizi en güzel şekilde inşallah tanıtacağız. E, ben emeği geçen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. EMITT Fuarı'nın şehrimizin turizmine, kültürüne katkı vermesini e, diliyorum. E, hemşehrilerime de hayırlı sabahlar diliyorum. Bizi izleyen tüm hemşehrilerimize de saygılar sunuyorum. İstanbul'dan selamlar, saygılar.